Merhabalar, iyi akşamlar. Ee, ismim Alican Öztürk. Ee, ben ürünlere başlarken ilk kendimde başlamadım. Benim otizmli bir çocuğum var, dört yaşında. Ee, daha önce kendisine vitamin olarak sıvı ve katı e, gıdalar vermiştik. Hani vitamin olsun diye, hani en azından birazcık algısı açılsın diye, işte e, biraz daha uysal olsun diye farklı şeyler vermiştik ama faydasını görememiştik. Ki omega üçü de çok zor şartlar altında kullandırıyorduk. E, kabul etmiyordu, istemiyordu. Damla olarak damlatıyorduk, yine kabul etmiyordu. Sonra işte P N'si kullandırmaya başladım. Ee, sağ küreğini yarım bir şekilde. Onu kapatırsak çok iyi olur. Şu. Sonra B on iki vitamini ile omega'yı kullandırmaya başladım ve oğlumun algısı açılmaya başladı. Hatta ilk bant takar takmaz gittiğinde e, özel rehabilitasyon merkezine gidiyor. Oradan e, öğretmeninden böyle e, şey yapmış. Öğretmeni buraya bir nazar boncuğu şey takmış, böyle yapıştırmış. İlk defa dedi Yusuf Eymen dedi bu kadar dedi net bir